Yeni transferlerimizin basın toplantıları devam ediyor. Bugün Perotti sizlerle sorularınızı yanıtlıyor olacak. İlk olarak burada olmaktan dolayı hissettikleriyle başlayalım her zaman olduğu gibi.
Primero los sentimientos.
Al Fenerbahçe, que me dio la confianza y de dar un salto a un equipo tan importante. Pero con la mi experiencia de poder ayudar al equipo, de que se puedan conseguir títulos y cosas importantes.
Öncelikle burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Fenerbahçe gibi önemli bir ekibe katılmak gerçekten benim için de mutluluk verici. Kendi tecrübemle takıma katkıda bulunacağıma inanıyorum. Çünkü takımın da kapasitesi oldukça yüksek ve geniş. Bu kapasiteyle beraber hep beraber başarılara ulaşacağımıza inanıyorum bu sene.
Bueno, en principio <clears throat> los jugadores de fútbol estamos siempre con la posibilidad de lesionarse.
Sakatlıklar hakkında konuşursak tabii ki de futbolda böyle bir risk var. Biz oyuncular sürekli sakatlanma riskiyle bu oyunun içindeyiz. Ve tabii ki yaş ilerledikçe biraz daha fazla sakatlanma riski oluyor ya da geri dönüşünüz biraz daha uzuyor. 32 yaşındayım ama bir profesyonelim. Doğal olarak bu oyun için yaşıyorum aslında bütün hayatım boyunca. Çok önemli bir sakatlığım yok, kas sakatlığı. Çok ciddi değil. Sanırım bir hafta içinde de takıma katılıp takıma her şeyimi verip başarılı olacağımıza inanıyorum.
Bueno, en principio sí, hablé con Cengiz, que es un amigo, un grandísimo jugador, y le hice.
Öncelikle Cengiz'le konuştum. Kendisi gerçekten Roma'da da çok iyi bir oyuncu ve takım arkadaşımdı. Onunla konuştuğumuzda şehir hakkında, takım hakkında birçok güzel şeyler konuştuk. Güzel paylaşımları oldu burası için. Tabii ki de tek ona sormadım. Daha önceden burada oynamış olan Güney Amerikalılarla da konuştum. Bu takımdan olmasalar da şehir hakkında bazı duyumlar aldım ve onlarla konuştuğumda hiçbir şüphem kalmadı. Gelmek için başka insanlarla da danıştım, konuştum. Tabii ki de daha şehri insanları tanımıyorum. Ama şu ana kadar gördüğüm kadarıyla gerçekten çok mutluyum. Çünkü insanların bahsettiği kadarıyla güzel bir yermiş. Tabii ki de zor bir karardı benim için Roma'dan buraya gelebilmek. Ama bu konuşmalarımdan sonra ve şu anki zamana kadar gerçekten doğru karar aldığıma inanıyorum. İkinci sorunuza gelirsek onur duyuyorum burada bir Arjantinli olarak da bulunmaktan. Sosa'yla tabii ki de konuştum buraya gelmeden önce. Ortega ile ilgili konuşursak da kendisini kişisel olarak şahsen tanımıyorum. Ama tabii ki de onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz bir oyuncu, sıra dışı bir oyuncu kendisi. Burada olmaktan tekrar söylüyorum çok mutluyum. Futbolla yaşayan, futbolu çok seven bir insandım. Sürekli de diğer liglerin maçlarını takip ediyordum. Özellikle İngiltere olsun, İspanya olsun bu ligleri çok fazla takip ediyordum. Daha önceden buradaki maçları da izledim ve gördüm ki buradaki ambiyans, buradaki atmosfer gerçekten Güney Amerika'ya, özellikle Arjantin'e, Boca Juniors'a çok benziyordu. Ve bu tutkuyu görünce çok hoşuma gitmişti açıkçası.
32 yaşındayım ve Roma'dan Fenerbahçe gibi bir takıma gelme şansım olmuştu. Bu şansı da değerlendirmek istedim. Çünkü Fenerbahçe bugüne kadar tarihinde birçok başarılara sahip, birçok kupalara sahip ve bunu tutkuyla yapan bir takımdı. Ve bu şekilde bir şans geldiği zaman da bunu değerlendirmek istedim ve bu yüzden buradayım. Karagümrük maçında takım gerçekten hoşuma gitti. Oyun açısından bakıldığında her zaman öne doğru gitme isteği olan bir takım gördüm sahada ve 2-0'dan sonra da bunu güzel şekilde koruduk. Tabii karşı takım da bakıldığında başlangıçtaki gibi bir oyun sergilemedi. En azından beraberlik için kendi başlangıçtaki oyun stillerini değiştirdi ve daha fazla hata çıkmayı sağladı. Burada da biz en azından skoru korumayı başardık. Bu, tabii ki de en önemli olan bu kazanmak. İkinci sorunuza gelirsek net bir şekilde herhangi bir takımdan direkt bir teklif gelmedi. Tabii ki daha önceden konuşuldu ya da kulağıma bu şekilde bazı hani dedikodular geldiği, istenildiğimi duydum ama söylediğim gibi masaya herhangi bir teklif açık açık direkt bana gelmedi. Ben bu zamana kadar her zaman sol açık mevkisinde kendi gerçek potansiyelimi gösterdiğime inanıyorum ve daha rahat hissettiğimi söyleyebilirim ama biz bu seviyedeki oyuncular tabii ki de her pozisyona hazır olmamız gerekiyor. Üst düzey oynuyoruz çünkü. Sağ tarafta da oynadığım oldu. Bazen ikinci forvet gibi forvet arkasında da oynadığım oldu. Ama tabii ki de son karar teknik direktörümüzün bize nerede ihtiyacı olursa orada oynamak için hazır olmalıyız. Ama sorunuza açık net söylemem gerekirse, cevap vermem gerekirse sol açıkta oynamak benim için daha rahat oluyor. Emre Belözoğlu'yla aslında iki kez konuştuk. İnternet üzerinden görüntülü olarak konuştuk. Kendisi benim Fenerbahçe'ye gelmemi çok istediğini söyledi. Kendi planları hakkında konuştuk. Benim de tabii ki de sorularım vardı. Şehir hakkında olsun, kulüp hakkında olsun, yaşam stili olsun. Genel bütün sorularımı çok güzel şekilde cevapladı. Daha sonraki görüşmemiz biraz daha resmiyet kazandı. Resmi şekilde konuştuk. Bunun üzerine daha derin bir şekilde hani nasıl olur, kontratım hakkında ya da ne şekilde buraya geleceğim, bu konular üzerinde konuştuk. Çünkü ben Roma'daydım. Hani Ocak'tan beri bir sıkıntılı sürecim vardı. Ama işte bir anda son 2-3 gün kala her şey netleşti ve son o 2-3 günde bir karar aldık ve buraya geldim.
Hace un momento que siempre me gustó ver mucho fútbol y he visto
Beri futbolu çok seviyorum ve sıkı şekilde takip ediyorum. Tabii ki de burada Fenerbahçe Galatasaray derbisini, mücadelesini daha önceden de duymuştum. Daha önceden de birçok kez derbilerde Sevilla Betis olsun, Roma Lazio olsun bulunmuştum ve Boca Juniors River Plate derbisini de en azından katılmasam da taraftar olarak izlemiştim birçok kez. Bunlar güzel şeyler futbolda. Ben hala mücadeleciyim.
Hırsım yüksek ve Fenerbahçe için elimden geleni yapacağım. Diğer maçlar da tabii ki de önemli ama bu maçlar biraz daha tarihsel bir mücadeleye dayanıyor. Biraz daha çekişmeli oluyor. O yüzden iki taraf için de önemli maçlar oluyor. Umarım bu sene galip gelen taraf biz oluruz ve birçok kupa kaldırırız. Futbol çok güzel bir oyun ve futbolda böyle güzel tesadüfler bir şekilde karşınıza çıkıyor. Benim için aynı takım, aynı renk. Belki de bu benim için bir artı. Çünkü daha önceden de bu renklerde ben de bulundum, babam da bulundu. Ve bakıldığında aslında ufak da olsa benim için bir motivasyon kaynağı ve bu motivasyonla %100'ümü sahada gösterebileceğime inanıyorum. Onur duyuyorum aynı renkler altında olmak çünkü bu renklere ben biraz daha yakın hissediyorum kendimi. Şehri çok gezemedim, daha çok yeni geldim. İnsanları da açıkçası çok fazla tanıyamadım dışarıda. Ancak görebildiğim kadarıyla şehir gerçekten çok güzel. Kulüpte olsun ya da şu anda otelde kalıyorum, oteldeki insanlar olsun ya da tanışabildiğim insanlar kadarıyla gerçekten insanlar çok sıcakkanlı ve çok arkadaş canlısı insanlar. İnsanların bana olan tavırı, bana karşı olan tavırları çok arkadaşça, bu kadarını beklemiyordum. Şu an kendi evimde gibi hissediyorum açıkçası. Umarım kendi evimi de bulduğumda biraz daha sakin bir şekilde şehri, insanları tanımak için daha fazla zamanım olacak. Ama buraya geldiğim için, Fenerbahçe'ye gelme kararını verdiğim için gerçekten çok mutluyum. 10 numarayı çok seviyorum. Ama bakıldığında fazla şansım yoktu opsiyonlar arasında, seçenekler arasında. Biraz da hani 1 ya da 0'ın olduğu numaraları çok seviyordum. Baktığımda bana verilen opsiyonlar arasında onu seçmek istedim.
Biri gösterseydi keşke.
Çok benziyor. Almanya gibi.
Sosayla
O da var, evet. Yani bir Arjantin havası var.
Yo vuelve y muestra el número 21, así como tú. Tamam.